Konuşuyorken gayet beyefendi, işte böyle bir yerde hırgür olduğu zaman genel erkek tavrı ne oluyor filan diye böyle yerinden kalkmak yerine ya biraz sakin olalım. Birisi kendisine atıyorum trafikte hakaret ettiği vakit Allah ona da iyilikler versin deyip camı kapatıp giden, efendime söyleyeyim işte kız arkadaşına, sevgilisine, karısına varsa eğer tabii sürekli hediyeler alan, iyi davranan, nazik vesaire bir erkek tiplemesinin de kadınlar tarafından pek makbul görülmediği, hatta aksine daha böyle maskülen, kendini ortaya koyan, böyle yumruğunu, Gökçen Hanım'ın da tam şeklini gösterdiği gibi yumruğu masaya koyan erkeklerin daha çok tercih edildiği yönünde bir genel algı da söz konusu.
Ama şansları yüksek değil. Bakın bir yer araştırma sonucu söyleyeyim size. Şimdi kadınlar nasıl erkekleri tercih eder? Böyle bir sürü yerde yapılan böyle çok araştırma vardır da. Daha sonra birilerinin aklına bu araştırmada sordukları sorulara verilen cevapları, kadınların bu cevapları adet döngüsünün hangi anda verdiklerine göre gruplandırmak geliyor. Yani acaba hangi zamanda kadınlar cevap vermişler? Ve tekrar veriyi metanaliz yaptığınızda şöyle bir şey çıkıyor. Yumurtlama dönemi tam o işte 14. günü ortaya alan 4-5 günlük sürede eğer kadına soracak olursanız, östrojen tavanda, eğer bir cinsel birleşme olursa bebek ortaya çıkabilir. Yani karşıdaki adamın genetik kombinasyonunun önemli olduğu bir sırada sorarsanız sanatçı, yaratıcı, böyle biraz daha zıpır karakterli, maceracı tipleri tercih ediyorlar. Fakat geri kalan kısımda özellikle mens döneminde, yani bu kanamanın olduğu artık rahim duvarının değiştiği dönemde olmayacak, artık o riskin ortadan kalktığı dönemde daha ziyade maço erkeklerin tercih edildiğini görüyorsunuz.
Gebelik olmayacak. Evet.
Sorulara verilen cevaplar genellikle daha böyle işte paralı, kuvvetli, bilmem ne falan gibi baskın toplumsal özellikleri yüksek.
Bunu nasıl yorumlayalım hocam?
Şimdi şöyle yorumlayalım. Genetik olarak yeni bir yavru meydana getirmeye çalıştığınızda kıymetli olan şey işte insanı insan yapan o yaratıcılık, ekstra özellikleri içeren vesaire özellikler. Onda ne gösteriyor? İşte bir araştırma, adam gitar çantası taşıyorsa işte telefon numarasını verir misin dediğin kadınların %33'ü telefon numarası veriyor. En yüksek oranda telefonunu o alabiliyor mesela rastgele sorduğu insanlardan. Sanatsal yetenek, espri yapabilme yeteneği, sorun çözebilme yeteneği o dönemlerde önemli. Fakat sorun şu, 5 güncük bir aralık bu. Geri kalan büyük bir aralıkta maçolar.
25 yılında.
Onların şansı. Kadın orada korunma istiyor çünkü. Kadın orada artık böyle yani yeni bir yavru meydana getiremeyecek o sırada. Kırılgan bir vücut yapısı var. Hormonal durumu böyle zingildek. Diyor ki ya şöyle sağlam bir şey olsun da bir yamuk olursa beni korusun gibi. Şimdi istatistik olarak bir tık daha bizim gözümüze çarpan şeyin prototipin bu olmasının sebebi bu kadınların tercihi muhtemelen ama çok şükür ki yumurtlama dönemindeki tercihleri sayesinde Einstein'lar, Itri'ler, Dede Efendiler bilmem ne hala var olmaya devam ediyor. İşte bugün Fazıl Saylar, şunlar bunlar muhtemelen öyle seçimlerin ürünü olarak taşınan genlerle oluşuyor. Ve yani bunun altında tabii ki bu kadar basite indirgemek istemem. Yani bir tek efendim sanatçıdan gen alınca illa sanatçı çıkmıyor ama O mesela yaratıcı zihni oluşturan ve yaratıcı beyin devrelerini oluşturan özellikler neyse onlar aynı zamanda biraz da böyle kibar, narin vesaire, hani daha böyle anlayışlı vesaire bir erkek modelinde daha fazla bulabileceğiniz şeyler. Hatta bir teori